Selamlar arkadaşlar. Chef Funky Tolga'nla sizlere bugün bal kabağı çorbası yapacağız. Ama yine krema yerine yulaf sütümüzü tercih ederek hem daha besleyici hem de kalori bakımından düşük hem de kalp damar sağlığı için faydalı bir çorba olacak. Çorbamızın içine sebze ya da et suyu ekleyebilirsiniz. Benim önceden hazırladığım sebze suyum vardı. Onu kullanacağım. Yarım kilo kadar bal kabağım var. Bir adet soğanım, bir adet patatesim birazcık kıvam versin diye. Kimyon, kişniş, karabiber, sarımsağım ve zeytinyağımla. Şimdi her şeyi doğrayacağız. Tenceremize atacağız. Kaynatacağız. Ondan sonra püre haline getireceğiz. Çok basit. Hiçbir şey yapmadan hani tencereyi hazırlayıp gidip işinizi yapıp sonra gelip cız yaptıktan sonra kendinize bu besleyici çorbayı yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle soğanlarımızı ne çok iri ne de çok küçük olacak şekilde doğruyoruz. Evet, bu aşamada isterseniz soğanlarınızı ince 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 doğrayıp hatta içerisine pırasanın beyaz kısmını da ekleyip bir güzelce kavurup daha sonra tüm malzemeleri içine atıp kaynatmaya devam edebilirsiniz. Onu da farklı bir gün göstereceğim. Onda ne farkı var? Hep bütün malzemeler aynı ama ton farkı var. Onu fark edeceksiniz. Bir hafta bunu deneyin, bir hafta da ötekini. Aradaki farkı bana siz söyleyin. Şimdi sarımsağımızı attık içine. <laughs> Patatesimizi de aynı soğanlar gibi yapacağız. Sırada bal kabaklarımız var. Evet hanımlar, size güveniyorum, bilek gücünüze, bunu keseceğinize tam gaz. Ay beyler bize bir şey söylemedi deyip de üstüne ö, siz yaparsınız zaten. <laughs> Ben işte çocukken şey böyle Luna Parklardan falan aklım çıkardı ama bir de biniyorum falan. Allah'ım diyorum ne olur beni indir buradan, bir daha yapmayacağım falan. Hemen iniyoruz. Ay bir daha biniyoruz. <laughs> Ama o hızlı dönme yerlerinde bayağı Allah'ım ne olursun beni kurtar buradan, bir daha yapmayacağım asla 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 falan. <laughs> Ah. İşte diyorum ya, İnsanda göt korkusu değil, Allah korkusu olsun. <laughs> Evet, şöyle bir bakalım renkler nasıl gözüküyorlar. Evet canlar, şimdi sırada zeytinyağımız var. dört beş kaşık yeterli. Tuzumuzu aldık. Kimyon, karabiber ve kişniş tohumlarımız ve bir litre sebze suyumuz var.
Evet, yulaf sütümüzü şimdilik kenarda bırakıyoruz çünkü sütümüzü ya da kremayı zaten en sonunda çekim işlemi bittikten sonra yapacağız. Şimdi tenceremizi ocağımıza alıyoruz. İlk önce yüksek ateşte ısınma başlayınca orta kısıkta yirmi dakika kadar kaynatacağız. Ve kapağımızı unutmuyoruz. O zaman bir yirmi dakikaya görüşürüz kızlar. Çorbamız hazır oldu arkadaşlar. Gelin bir fokurdamasına bakalım. Sonra buraya alıp el blenderinden geçirip sütünü ekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar biraz e, rengi daha sarımsı oldu. Evet, bu kabağın kendi yapısından kaynaklanıyor. Bazıları daha turuncumsu bir iç oluyor. Hiç fark etmez. Çorbanızın rengi ay neden sarı oldu diye endişelenmenize gerek yok. E, bu aşamada kalp ve damar sağlığını düşünmeyen arkadaşlar krema ekleyebilir yüz yirmi beş milim. Kendini iyi besleyip daha uzun yaşayıp daha mutlu olmak isteyen insanlar için de yüz yirmi beş milim yulaf sütü öneriyoruz. Şimdi hafif ateşte bir fokurdatacağız. Ondan sonra servise geçeceğiz. Görmüş olduğunuz üzere kullanılan malzeme ve sıvı miktarı birbirine çok uygun oldu. Hiç üzerine ekstra su eklemenize gerek yok. Çünkü e, bal kabağı çorbası daha kıvamlı olması gerekir. Arkadaşlar çorbamız iki göbek attı. Sütümüzü koyduktan sonra şöyle bir alıp önümüzde bir servis yapalım. Bakın yarım kilo kabaktan en az altı yedi kişilik çorba çıkıyor. Haberiniz olsun. Şöyle kıvamına bir bakalım. Eğer ki hastaysanız ya da hasta olacağınıza inanıyorsanız içerisindeki sarımsak miktarını arttırıp bir parça da zencefil atabilirsiniz. Şimdi nasıl servis edebilirsiniz? İsterseniz kabak çekirdekleriyle servis edebilirsiniz. İsterseniz fırında kızartılmış ekmekler, ekmek küpleriyle servis edebilirsiniz. İsterseniz de üzerine kırmızı toz biber gezdirebilirsiniz. Ben her zaman en besleyicisini seçiyorum.
Evet, şimdi deneme vakti arkadaşlar. Hmm. İpeksi dokuda. Çocuklarınızı içer, içirecekseniz içerisindeki karabiberi ya azaltmanızı ya da hiç koymamanızı tavsiye ederim. Ama kimyon ve kişniş inanılmaz bir uyum içerisinde. Hatta o çıtır çıtır kabak çekirdeği taneleri paha biçilemez diyebiliriz. Ben yaptığım tarifi beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Bol bol sebze, meyve tüketip su içmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.